Oh my god! Oh my god! Oğlum bu oyun niye <laughs> böyle oldu? Müziğimiz bitti. Şimdi geldik Dana'nın zort dediği yere.
The old ways just don't work.
Perfect farm. Perfect farm guys. Of, we got all of them. Hop. Hepsini aldık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
I walk alone. It's better for everyone.
Neyi demedin? Müziği... Ha, ben de mi? Anlayamadım bir an. O makarayı çözemedim bir anda da. Bu arada çok oldu ya mid lane oynamayalı. Şey, Akali oynamayalı. Flatworks'üz falan oynuyorum. Bu matchup'ı böyle oynamak da zor ya. 6 level'dan sonra bakalım nasıl olacak.
They could try.
I'm in, they can try. Ben bir minyonu kaçırdım boş yere. Oo, bot lane'imiz patlamış. Dive yedi bot lane. Uf, canlara bak. Ulan o kadar dayağı nasıl yediniz ya Twitch Nami ile? Lan Trundle'a karşı o dayağı nasıl yediniz de o dive'ı yediniz? Vay anasını, vay anasını, vay anasını.
Don't hold back.
Abi sen showmaker mısın? Aa, kanon! Allah! Allah! Base atalım. Güzel bir base setup'ımız var. Tempolu Ignite Tahm Kench. Okay. Okay dude. Okay dude. Eyvah eyvah, öldü bizim çocuk.
So many enemies, so many lives.
Adam double kill attı oğlum lan Tahm Kench'le. Rezalete bak. Yemin ediyorum rezalet.
Enemy killing.
Size bir şey söyleyeyim mi? Şu ben jungle'ı salarsam böyle patlar bizim çocuk ya. Ben jungle'ı salarsam bizim çocuk da bomb diye patlar arkadaşlar. Okay dude, geliyorum. I'm coming.
I got a pack.
But that was like I don't fucking know anything. Bu ne oğlum, her şeyini pingleyelim bunların ya. Mid support üçünde şey yok, flash yok. Herkes intlemeye devam ediyor. Ölmeye devam ediyor da kazanılabilir ya. Her maç winnable sonuçta. Belki kazanırız. Dragon Dragon alırız. Baksana abi, çocukta double buff var. Kassadin 2-0 oynuyor ya. Böyle rahat, böyle güzel Kassadin oynamayı nereden öğrendin acaba?
I love what I do. My enemies won't.
Good luck in esports. Ya benden jungle istemese çok olmazdı da. Dogshit benden jungle istedi. Bir de Kindred oynamamıştı galiba daha önce. Ultisi yok ki, patlayacak o.
No fucking way. No dude.
Steal
Aa, ne ignite atabildim ne Q ya. Hiçbirini atamadık. Fena değil. Ya Jayce güzel kill aldı da Jayce. Ne yapacağız ki ama? Top lane patladı bizim. Ya şu bitseydi çok güzel yakalardık hepsini. Tüh.
I got a pack full of trouble and nothing but time.
Okey. Hala okey gibiyiz yani. <clears throat> Bam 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 bam. FPS'im niye her Q attığımda 110'lara düşüyor? Bu kadar FPS niye düşüyor acaba?
I'm my own master. Just the way I like it.
Slain an enemy.
You're dead, I'm alive.
Elim yandı ya. Berkeciğim, burası senin ellerinde devamı. Ben yaptım yapacağım, artık yeter.
Müziği alayım.
Yapacağımızı yaptık. Orayı bir artık elden bir geçiriver yani. Aldım aldım.
Ally has been slain.
Oğlum adam çok OP ki.
I love what I do.
Ya E ile nasıl geçemiyorum buradan? Kaldık orada. Boom. Bir anda öldüler herhalde. Hiç izlemeye gerek yok. Bizim takım çok kötü arkadaşlar. Bu <laughs> Diamond Peeker Jungler nice.
No one tells me what to do. Not anymore.
An enemy has been slain.
Bende kalsa çok iyi olacak da kanka. Bende kalmıyor killer.
Has been slain.
Killer bende kalmıyor asla ya. Can skip to the good part. Bom. Pat. Drake gitti. Kim gelir buraya? Şuraya bir gidelim ya da gitmeyelim ya. Base atayım burada. Gideyim gideyim. Burada bir mevzu patlayacak. Patlamayacak. Base atalım. Ya da gidelim şu botu pushlayalım. Tamam. Şunu alacağım da nasıl bitireceğiz ki Blessing? Allah Allah. Oha kanka. Çarım of, oh my god bro. Oğlum çok iyi kestik adamı ya. Adamı fena get fucked yapıyorum ya. Bunu da bir herkesin bunu da alsana ya. Bunu da tıklayalım peşine.
Okay.
Unutmayalım. Bunlar önemli killer yani. Bunlar gerçekten önemli killer.
I work alone. It's better for everyone.
Let's go. Mid lane işte böyle bir lane de yani. Oynuyoruz arada ya bu oyunu. Arada oynuyor. Hi Synapse.
LoL Nami atalım mı lan harbiden? LoL Nami ben bu oyundan atayım bakayım. Belki atar. Hiç atmadım hayatımda.
It's not the kill I'm about.
Yazalım. Şey yazarız. Twitch TV Leontios yazsa yeterli. Ben lig yazmasını istemiyorum. Lig yazınca master yazarlar, zoruma gider.
An ally has been slain.
Master ne amık deriz sonra kendi kendimize. Ah.
Unstoppable.
Gerçi şu an bu char Diamond da. Geçen senesi master bitirmişti.
They can't stop me.
Elo'su belki.
I mean, they could try.
Bak yine öldü ya. 1-10. Badass fuck. Galiba ölüyoruz bu arada ya.
Shut down.
Güzel. Şu Demoni'yi bir alsam çok comfortable da.
It's not.
Oo, Jayce'imiz çok fena güçlendi. Oynuyor galiba çocuk oyunu ya. Jayce'imiz biraz oynuyor gibi. Nice Jayce. Oğlum Arcane mi izledin? Saldır oğlum benim be. Arcane izlemiş gelmiş buraya. Askerden gelmiş gibi Jayce oynuyor adam. Holy, holy dude.
Legendary.
I got a pack full of trouble and nothing but time.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Oh my god. Oh my god. Oğlum bu oyun niye <laughs> böyle oldu? Aa, öldük. Ananıza mı söveyim? Ne işiniz var sizin burada ya?
An enemy has been slain. An ally has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Mark acquired.
Actually we got them all. We all alright, alright, okay. We are just going for late. Şunu da alalım.
I'm not here to make friends.
Ama benim scale olmam lazım. Benim farmingimi engelliyor şu an. Biçtiler farmımı benim. Ben şöyle bir 10 dakika daha farm yapmalıyım. İhtiyacım var.
Okay.
You have slain an enemy.
Not them, no.
Shut down. An ally has been slain.
Ne olur minyon ölmeyeyim, ne olur. Ya minyona ölmeyeyim ya. Çok cringe. Cringe. Minyona nasıl ölürüm ya? Ah be oğlum. Aha öldü o. Nami ulti çok geç. Nami'nin ultisi çok geç. Too late ult from Nami yazalım. Al işte Kindred da patladı.
Slain.
Kindred hiçbir işe yaramıyor ya.
Shut
Lan kes onu. Trollüyor. Yalnız ben yokum ya. Of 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 ben yokum, çok kötü oldu.
ally has been slain.
Not bad.
Enemy has been slain.
Not bad. Geliyorum ona.
My enemies won't.
You have slain an enemy.
Kill.
Ne olur bitme ulti, ulti bitme ulti. Ha, okey kaçtın tamam.
If they're smart, they're scared.
Akıllıca. Akıllıca, akıllıca, akıllıca.
Your team has destroyed a turret.
Akıllıca.
Enemy has been slain. Kill.
Please help me, please bro, please bro, please. Yine minyon ölmek istemiyorum ne olur. Well done. Good shit. Ölmüyorum asla ya. Oğlum bu maç çok iyi. Bu maçı bir şey söyleyeyim mi? Bu maçı yenersek ben direkt YouTube'a sallayalım bunu ya. Onur'a atayım ben bunu. Base atarsak çok iyi olacak.
Your team has destroyed a turret.
Abyssal Mask alacağız arkadaşlar devam yolunda. Bu arada bir senenin üstüne ilk kez Akali oynuyorum net.
Your team has destroyed a turret.
Bak abartmıyorum, 8-9 ay falan olmuştur oynamıyorum.
No one tells me what to do.
O kadar uzun zamandır yani.
Not anymore.
Oyunu bitiriyor bizimkiler.
An ally has been slain.
Some some knives.
An ally has been slain. Shut down. Double kill.
Aa nasıl ya? Anamız çok fena adamı var ya, böyle yok ediyordum, çok iyiydi ya. Lan nasıl ya? Uçuşuna Q'yu atamadım. Fuck. Aa! <laughs> Nasıl ya?
I work alone. It's better for everyone.
Ally has been slain.
Ama böyle de oynanmıyor bu oyun işte.
Killing spree. An enemy
Bu oyun böyle de oynanmıyor yani. Onu da söyleyeyim yani.
down.
Ona bir heal geldi mi ölmez o. Ölmez daha bence. Ölmedin lan. Ölmedi ölmedi.
Ally has been slain.
Abi Twitch yok etti orayı.
An enemy has been slain.
Susadıysan Twitch. <laughs> Espriye bak. <laughs> Ya ben E'yi denemeliydim bu arada 50-50. Orada bir hata yaptım arkadaşlar. 3 tane vurdu lan adama. Biter. Finish. Aa, ben orada bir hata yaptım ya. E'yi Kassadin'e flipleyecektik yani. Kassadin'e deneyecektik E'yi. Bu ne enerji problemi ya. Kıtlığa bak. Geliyorum.
Down.
Oo Twitch.
Enemy has been slain. Ally has been slain. Enemy has been slain.
O adam exhaust attığı için son saniye yaşadı ama oyun bitti ya. Bitirelim. Nexus açık. Okey. Oh, çok iyi.
The only rule that matters is that your enemy can't walk away.
Tamam, bu build'imiz de fena değildi. Yapamadık item ama olsun. Nice. Nice. 3'e 16 Kindred'ı da taşımış olduk bu vesileyle ya. Boom! Çok güzel maç ya. Cidden çok çok güzel maç yani. Şu şeyleri, klipleri bir izleyelim. O çok iyiydi. Twitch'e vereyim ya. Twitch'e verelim. Twitch fena oynamadı.